Evet çocuklar, geldik ÖSYM sordu kısmına. Yanlış görmediysem 4 tane çıkmış sınav sorusu var. Başlayalım. Birinci soru 2017 LYS'de sorulmuş. Düzgün geometriye ve öz kütleye sahip gökdelenler gibi görece yüksek yapıların ağırlık merkezleri ile kütle merkezleri arasında az da olsa bir fark vardır. Kütle merkezi konusunun başlarında konuştuk. Hatırlıyor musunuz bu konuyu? Bu tür düzgün ve yüksek yapılarda kütle merkeziyle ve ağırlık merkeziyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi ben şeyi bir hatırlatayım tekrar ne söylediğimizi. Şimdi bakın çocuklar, yüksek yapılarda bu durum iyice ortaya çıkıyor, açık bir şekilde netleşiyor. Kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı değil. Ağırlık merkezi biraz daha aşağıda. Çünkü binanın tabanındaki kütleye, noktasal kütlelere etki eden çekim ivmesiyle binanın tepesindeki çekim ivmesi aynı değil. Neden aynı değil? Onu da bu sene göreceksiniz. Belki ortaokulda da görmüşsünüzdür. Yerçekimi ivmesi, yani o küçük g, dünya yüzeyinden uzaklaştıkça zayıflıyor. Yüzeye yakın yerlerde, dünya yüzeyine yakın yerlerde büyük bir G var. Yukarıda ise küçük bir G var. O yüzden aşağıdaki 1 kilogramın ağırlığı tepedeki 1 kilogramın ağırlığından daha büyük. Durum böyle olunca da ağırlık merkezi kütle merkezinin altına düşüyor. Peki okuyalım yargıları, hangisi doğrudur diye sormuş. Kütle ve ağırlık merkezleri arasındaki fark binaların depreme dayanıklı olması için özellikle tasarlanmıştır. Hayır, özellikle tasarlanmış bir şey değil bu. Ağırlık merkezi düşey olarak kütle merkezinden daha aşağıdadır. Bu doğrudur. Kütle ve ağırlık merkezleri arasındaki fark binanın her noktasındaki yer çekim ivmesinin aynı olmamasının bir sonucudur. Evet, bu da doğru. Demin konuştuğumuz şey, tepedeki çekim ivmesiyle binanın altındaki çekim ivmesi aynı değil. Burada küçük bir şey daha söyleyeyim. Bakın, böyle bu soru sorulduğu sene öğrencilerin bir kısmı için, belki de önemli bir kısmı için yepyeni bir soruydu. Çünkü MEB kitabı yeterince kontrol edilmemişti. MEB kitabında yazıyordu ama test kitaplarında falan böyle bir soru yoktu. İlk kez 2017 LYS'de soruldu. Şimdi mesela 2017 LYS'de birkaç tane daha, o zamanlar 30 soru vardı. Birkaç tane daha böyle oturaklı ağır soru vardı. ÖSYM yeni, böyle zor, birazcık öğrenciyi zorlayacak sorular sorduğu zaman o soruyla ilgili ipucunu yargılara yerleştiriyor. Bakın şimdi üçüncü yargı. Üçüncü yargı size çok net olarak şey söylüyor. Diyor ki dünya yüzeyindeki çekim ivmesiyle binanın tepesindeki çekim ivmesi aynı değil. Bak bunu bir hatırla. Bunu hatırla da öyle çöz diyor. O yüzden yargılar önemlidir. Yargılar aynı zamanda yolda gösterir. Velhasıl kelam ne dedik şimdi cevaba? 2 ve 3 Denizli.
Evet çocuklar, ikinci soru. Aşağıda 3 farklı basit makine görülüyor. Bir sabit makara, bir budama makası, bir de el arabası değil mi? Tamam. Bu basit makinelerden hangileri kuvvetten kazanç sağlar? Çocuklar, sabit makineler kuvvetten kazanç sağlamaz. Hatırlayın, söylemiştik konuşurken. Bu budama makası kuvvetten kazanç sağlar. Destek noktası ortada. Şurada çocuklar. Yükü yani makineden elde ettiğiniz kuvvet bir uçta. Sizin uyguladığınız kuvvet de diğer uçta. Destek noktası ortada olan bir kaldıraç bu ve kuvvetten kazanç sağlar. İkinci şekil el arabası. Bu da standart örneklerden biridir zaten. Destek noktası şu uç nokta çocuklar. Yük şurada. Tamam. Kuvveti de şuradan uyguluyorsunuz. Bu da bir kaldıraç. Nasıl bir kaldıraç bu? Yük destek noktasıyla kuvvetin arasında bir kaldıraç. Bu kaldıraçta da kuvvetten kazanç sağlanır değil mi? Kuvvetten kazanç sağlanmayan bir kaldıraç tipi vardı. Onu hatırlayın. Bir nasıl bir şeydi o? Yükü şuraya koyuyordunuz. Desteği bir uca koyuyordunuz. Kuvveti de şuradan uyguluyordunuz. Bakın böyle bir kaldıraçta kuvvetten kazanç sağlanmaz. Kuvvetten kayıp vardır. Yoldan kazanç vardır. Buna örnek olarak ne vermiştik? Buna örnek olarak da evet ne diyorduk? Ha, buna örnek olarak da cımbız ve maşayı verebiliriz. Doğru cevap ne oldu çocuklar? Kuvvetten kazanç sağlayan makineler 2 ve 3 Denizli. Üçüncü soru 2012'de sorulmuş LYS'de. Düzgün, türdeş ve özdeş 4 çubuk şekildeki gibi birbirine eklenmiştir. Bu çubukların ortak kütle merkezinin X, Y koordinatları nedir? Bu X, Y koordinatlarını bulmak için çocuklar hatırlarsanız torktan çıkan bir formül vardı. O formülün üzerinde bir konuşmuştuk. Fakat tavsiyem şudur. Yani formül tabii ki sonuç verir. Biraz zaman kaybına sebep olabilir belki. O yüzden şey yapın. Yani uygun parçaları birleştirin. Bakın burada kütleleri birbirine eşit 4 tane tel parçası var esasında. Bir tanesi şu. Özdeş tel parçaları çocuklar. Biri şu. Diğeri şu. Bakın diğeri şu ve diğeri de bu. Bunların kütleleri aynı. Bunların her birinin kütlesine M diyelim ve kütle merkezlerini işaretleyelim. Bakın şurada, şurada, şurada ve şurada kütle merkezleri var. Sonra bunları birleştirmeye çalışalım. Bakın şu parça çocuklar ve şu parça. Bu ikisi inşallah yanlış görmem. Evet şurası. Şurada birleşiyor değil mi? Burada her bir parçaya M derseniz burada ne kadar kütle birleşir? 2M. Şimdi bakın şununla şunu da nerede birleştirebiliriz? O da tam burada birleşiyor değil mi? Ne kadar kütle oldu burada? 2M. Peki buradaki 2M'leri nerede toplarsınız? Tam olarak şurada toplarsınız. O zaman sistemin kütle merkezi son işaretlediğim nokta. Bir göstereyim tekrar. Bakın şurada M var. Şurada M var. Şurada M var. Burada M var. Şuradaki M ile buradaki M'i şurada topladım. Şuradaki M ile buradaki M'i de şurada topladım. Burada 2M, şurada 2M var. Bu ikisinin kütle merkezi de şu nokta olur. Peki X, Y koordinatları nedir bunun? X değerine bakalım. Şuradan 7 görüyor musunuz? Şuradan devam ederseniz de 5. Yani cevabın 7'ye 5 olması lazım. Seçeneklere bakalım var mı 7'ye 5? Evet, 7'ye 5 Adana.
Evet, dördüncü soru. Şekil 1'deki dişli düzeneğinde K, L, M, N dişlilerinin yarıçapları sırasıyla 2R, 3R, R ve 3R'dir. M dişlisi L dişlisine ortak merkezi olarak perçinlenmiştir. Evet, dişler şekil 1'deki konumda dururken K en az kaç devir yaparsa N'nin görünümü şekil 2'deki gibi olur diyor. Tersten düşünün çocuklar olayı. Şimdi bakın N'nin şekil 2'deki görünümü alması için en az ne kadar dönmesi lazım? Yarım tur işinize yarar galiba. Yarım tur dönsün. En az yarım turla şekil 2'deki görünüme ulaşırsınız. Şimdi N yarım tur dönerse M kaç tur döner? Yarıçaplar 3'e 1 değil mi? 3R. Tamam. O zaman şöyle olması lazım. Daha önce böyle bununla ilgili bir eşitlik vermiştik. 3R çarpı 1 bölü 2'nin tur sayısı çarpı bir tane R olması lazım. O zaman çocuklar N buradan yani tur sayısı 3 bölü 2 çıkar. Şu M var ya çocuklar, ondan bahsediyorum. M'nin 1,5 tur dönmesi gerekiyor. Peki M 1,5 tur dönerse L kaç tur döner? Çakılı değil mi bunlar? Demek ki L de 1,5 tur döner. Deminki eşitliği bir kez daha kullanalım şimdi. Tur sayısı, pardon şuraya neden R yazdım? Düzelteyim. Tur sayısı 3 bölü 2 çarpı yarıçap 3R eşittir. Diğer dişliye bakın. K'ye bakın şimdi. Tur sayısı çarpı yarıçap 2R. Şimdi buradan nasıl bir şey çıkıyor çocuklar? Yanlış görmüyorsam 9 bölü 4 tur yapıyor. Tamam, o zaman problem çözüldü. Yani K'nın tur sayısının 9 bölü 4 olması lazım. Nasıl düşündüğümü bir kez daha söyleyeyim. Problemi çözmeye K'dan, K'den başlamadım. N'den başladım. N en az kaç tur dönerse şekil 2'deki görünüme ulaşır? Yarım tur dönmesi, 180 derece dönmesi yeterli oluyor, görüyorsunuz değil mi? Sonra da şeye baktım. Bu yarım tur dönerse K ne kadar döner? 9 bölü 4 tur döner. Demek ki çocuklar doğru cevap 9 bölü 4 olmalı Edirne.